Teşekkür ediyoruz. Hemen sahnenin sağ ve sol tarafına doğru gideceğiz kıymetli konuklarımız. Teşekkürler. Sayın Belediye Başkanlarım, siyasi partilerimizin il ve
Evet, bugün de sekiz Haziran. sekiz Haziran iki bin on sekiz tarihinde Kayseri Şeker adına teslim aldığımız Turhal Şeker Fabrikası'nın son taksitinin ödendiği bugün bizim için oldukça anlamlı ve mutlu bir gündür. Bu mutlu günümüzde düzenlediğimiz bu törenimize uzaktan yakından teşrif ettiğiniz ve bu mutluluğu bizimle paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz dört yılında kurulan dördüncü fabrikasını, Turhal Şeker Fabrikası'nı bünyemize kattık. İşin doğrusu yaşlı bir fabrika idi ama Avrupa'da yüz yıldan fazla ömre sahip fabrikalar başarıyla çalıştırılabiliyordu. Biz de Turhal Şeker'i adeta yeniden küllerinden doğmasını sağladık. Özelleştirme ihale bedeli ve finansman giderleriyle birlikte sekiz yüz elli milyon T L bir bedelin yanında dört yılda yüz on milyon T L yenileme yatırımı gerçekleştirdik. iki bin on sekizden itibaren üç yıl şeker sektörünün durumundan dolayı sıkıntılar yaşadık ama son altı ayda Turhal Şeker'i bünyemize katmanın ne kadar doğru bir adım olduğunu daha iyi anladık. Bizden önceki dört yılda toplam üç yüz elli sekiz bin ton olan şeker üretimini çalıştığımız son dört yılda kırk bin ton artırarak toplamda üç yüz doksan sekiz bin tona çıkarttık. Artık pancar üretiminden uzaklaşmakta olan pancar çiftçisini şeker fabrikasıyla barıştırdık ve yeniden üretime döndürdük.
Bölge çiftçisine, Kayseri ve Boğazlayan fabrikalarımıza, üretim yapan çiftçilerimize yüksek standartlı uygulamaları getirerek aynı ve nakdi avanslarda, pancar fiyatında ve ödeme zamanında Türkiye'deki diğer çiftçilere göre ayrıcalıklı konuma getirdik. Biliyorsunuz son aylarda Türkiye'de şeker sektörüyle ilgili e, bazı gelişmeler söz konusu ve bu çerçevede de bazı spekülasyonlar yapılıyor. Şeker fiyatlarındaki artışlar adeta özelleştirmeye mal ediliyor, mal edilmeye çalışılıyor. Bunların doğru yaklaşımlar olmadığını ben acizane ifade etmek isterim. Şeker fiyatlarındaki bu seneki artışların temelinde geçen sene yapılan üretimin e, kotayı doldurmayacak şekilde yapılmasından, eksik üretim yapılmasından kaynaklanmaktadır. iki bin yirmi yılında e, üç milyon tonun üzerinde bir şeker üretilmişken e, bu iki bin yirmi bir yılında iki milyon beş yüz bin ton seviyesine geriledi. Bundan dolayı bir üretim açığı meydana geldi.
Bu aynı zamanda Cumhuriyetimizin bir kalkınma hikayesi. Geldiği noktayı da gösteriyor. Kayseri Şeker'in çok değerli yöneticisi Hüseyin Bey'i ben bin dokuz yüz doksan sekiz yılında özel bir kuruluşta bölge müdürlüğü yaparken ne kadar gayretli, fedakar ve çalışkan olduğuna yakından şahitlik etmiştim.
Toplam Türkiye'de otuz üç tane şeker fabrikası var ve bir iki bin on sekizdeki özelleştirmelerle beraber devlette on beş tanesinin, özel sektörde on iki tanesinin ve kooperatiflerin elinde bulunan altı tanesiyle beraber otuz üç tane şeker fabrikasının üretiminden bahsediyoruz. Toplam Türkiye'nin ürettiği yaklaşık üç milyon dekarda, üç nokta üç milyon dekarda üç milyon ton şekerden bahsediyoruz. Yıllara sari olarak iki buçuk milyon tona düştüğü yıl oldu ama iki nokta dokuz milyon tona çıktığı oldu. Son yıllarda özellikle Hüseyin Bey'in de Akay'ın bahsettiği gibi talebin arzdan daha fazla olduğu yılları yakaladık. Ekonomiler globalleşiyor, politikalar ulusallaşıyor. Yani Çin'deki herhangi bir hastalığın artık dünyanın öbür ucunu ilgilendirdiği, herhangi bir ekonomik yapının her birimizi ilgilendirdiği bir dünyadan bahsediyoruz. Tapuyu, özellikle bu tapuyu, fabrikanın tapusunu hep beraber Turhal adına alıyoruz. Allah mübarek etsin, Allah yar ve yardımcı.
Olsun inşallah.
Evet, şeker fabrikası artık çiftçinindir.